Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef'te ana kadro tüm hızıyla oluşurken ana kadroya üçüncü olarak gitmeyi başaran Eda Karabulut için birçok iddia ortaya atılmış durumda. Öncelikle Eda'yı sevenler ve Eda'nın yarışmada olmasına sevinen arkadaşlarımdan da videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. otuz beş yaşında olan başarılı şef mekanının tanıtımını sosyal medya hesabı üzerinden yapıyor. dokuz yıllık evli olan Eda Karabulut ikiz çocuğu bulunuyor. Daha önce de yaptığı bir açıklamada çocuklarının büyümesiyle birlikte profesyonel adımlar attığını dile getirmiş ve bu yolda gidebildiği kadar gitmek istediğini ifade etmişti. Seveni kadar sevmeyeni de bulunan başarılı yarışmacı için birçok iddia ortaya atılmış, hatta Mehmet Şef'in torpillisi olduğu bile söylenmişti. Biz Eda Karabulut'un kesinlikle kendi yeteneği ve becerisiyle orada olduğunu, herhangi bir torpilinin olmadığını biliyoruz. Zaten MasterChef'te yarışan hiçbir isim torpille değil, tabaklarının başarısıyla orada olduklarını da hatırlatmak isteriz. Bence Eda'yı taşlamak yerine başarısını takdir etmeyi denemeliyiz. MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.